Sök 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 sök. Hepsini sök. Sök.
Ay, herkesler gittiler. Allah'ım ne kadar mükemmel, ne kadar şaşalı bir gündü. Tam benim doğum günüme yaraşır şekilde.
Ay gülüm benim. Her şey gönlünce olsun. Mutlu yaşında, mutlu günlerinde. Allah sana sabır sıhhat, çocuklarınla iyi bir geçim versin.
Çocuklarımla ve benim mükemmel beyimle.
Canım benim. Arkadaş gitmek bilmediler. 4 kilo kıyma yediler ya. Bak bak görüyor musun hala yağ görüyor musun? Hayvanın döşü yağ neden yakar biliyor musun? Kömürün üstünde iz olmasın diye, anladın mı? Ver suyu, verin suyu, kapatın bunları.
Al enişte.
Bahçeye yakarız ha. Allah korusun. Allah senin belanı versin. Yandım. Yandım.
Lan!
Öldüm, öldüm, öldüm.
Yarcan. Erman, Erman iyi misin?
Ya. Ya yandım diyorum, sen duymuyor musun kadın ya? Yandım ya, yandım. Fedon'a döndüm ya.
Erman bakayım nereye yanmış? Erman.
Dur be. Arkadaş kendimi kaybedeceğim ya. Sen anlamıyorsun galiba. Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Anlamıyorum ki. Kızım kıl kokusu geliyor. Saçım mı yandı yoksa? Bıyıklarım da var. Nerem yandı?
Erman hiçbir yerin yanmamış Erman.
Nasıl yanmamış bu koku nereden geliyor? Kıl kokusu geliyor vallahi.
Ben almıyorum. Ben almıyorum.
Nereden geliyor?
Erman bakayım. Erman bir yerin yanmamış da. Erman. Ya ucundan minnak, minnak kaşının şurası minnak ucundan yanmış.
Bıyık var, saç var. Kaşım gözükmüyor. Ayna nerede? Kaşım yok. Bir dakika. Kızım tam kaşı boyayacaksın ona göre üstüne sakın bir şey yapma, alnıma manlıma gitmesin.
Yok Erman. Aha. Ay ne kadar cici.
Abiyeciğim titretme elini, titretme.
Erman titretmiyorum da senin kafan biraz...
Evet benim alın yapım geniştir.
Evet Erman.
Erman, senin baban da demokrattı değil mi?
Ne? Evet, ne oldu?
Anılarından duymak istedim gerçekten. Ne kadar zaman oldu anlatmayalı. Ay, babanı da çok özledim şu an.
Hadi hadi tamam, bitti mi?
Erman bitti.
Eğer bir hata yaptığını görürsem Allah belamı versin, kafanı deve kuşu gibi toprağa gömerim ona göre. Duydun mu beni?
Erman sen demin ne dedin?
Ne dedim?
Allah... Ne?
Allah belamı versin ki...
Tövbe, tövbe.
Heh.
Bir daha senden böyle şeyler duymak istemiyorum Erman. Tövbe. Tamam bitti artık.
Tamam çekil.
Bu laflar bitti.
Tamam çekil.
Tamam mı Erman? Söz verdin. Erman.
Ne?
Ay, ay. Ne kadar güzel oldu Erman.
Ne?
Ben ne kadar güzel resme de kabiliyeti olan bir insanmışım. Erman.
Ne? 10 tane Erman dedin ne?
Erman.
Çekil oradan bir bakayım bir dakika.
Erman.
Kızım bir dakika dur.
Kaşığınla,
Evet. Evet.
bıyığısının bir rengi yani biraz fark oldu.
Evet.
O fark da normal yani gündelik hayat için.
Olsun, olsun, olsun. Lan kaşlar gitti ya.
Ayrıca lafı bile var Erman. Akıl yaşta değil kaştadır. Değil mi? Ay, ay ben ne kadar yoruldum. Ay bu kaşları çizerken Erman hemen kendimizi yatağa atalım istiyorum.
Hayatım bak bir şey söylüyorum. Doğum günün diye kırmak istemiyorum seni. Bak o kadar iyi bir çiftiz ki göze geldik diyorum. Hala anlamıyorsun. Şöyle çekil bir bakayım bakayım aynada düzgün çizmemişsin. Belki yamuk çizmişsin de düzelttireceğim.
Erman, Erman. Bugün senin haberin yok da ben de bugün göze gelecektim biliyor musun?
Neden?
Bardağı kırdım da yere.
Evet.
Üstümden nazar fışkırdı gitti. Yoksa ben de göze gelecektim. Kim bilir şu an nasıl halde olacaktım. Erman hemen bugünün yorgunluğunu üstümüzden atalım. Kendimizi yatağımıza bırakıverelim istiyorum. Oldu mu Erman? Ayrıca lafı bile var Erman. Nazar etme ne olur, yapış senin de olur.
Yine mi alkolden gittin kız sen? Doğru söyle bana. Çekil kız.
Erman, Erman önce yatalım. Yatağımıza geçiş yapalım. Ondan sonra sabah bakarsın.
Allah Allah. Kızım sen beni mi delirtmeye çalışıyorsun? Yani bak doğum günün diye sesimi çıkarmıyorum. Allah'ını kitabını seversin kenara çekil. Oynama benimle.
Erman, demin sen ne dedin?
Ne? Ne dedim?
Beni mi delirtmeye çalışıyorsun?
Evet dedim.
Evet Erman, seni delirtmeye çalışıyorum.
Neden?
Erman, bugün benim doğum günüm. Ay dedim belki bugün benim beyim beni cezalandırır. Benim doğum günüm olduğu için.
Bir dakika abiye. Sen bu kadar yalakalık yaptığına göre bir şey var bunun altında. Kesinlikle. Yalan söyleme bana.
Tövbe bismillah. Erman yok. Yok. Erman, bak bunu aldım ki içine rakamlarını korsan dark oynarız diye Erman.
Ha?
Dark oynarız. Erman lütfen yatağımıza geçelim. Sabah bakarsın kendine.
Tamam geçelim. Yani bunu bu kadar çok ısrar etmen ne demek ki vardır bir neden. Mevsim olmayan bir elbise giymişsin. Bakalım ne olacak? Cezalandırmaktan bahsettiğine göre şuradan aynadan bir bakayım.
Erman bakacağım.
Ya ne?
Erman. Aynaya baktıktan sonra bana eziyet etmeyeceğine söz ver.
Tamam söz veriyorum, hadi çekil.
Yemin et.
Ya ne diyorsun sen? Allah belamı versin, hadi çekil.
Tövbe de.
Tövbe dedim.
De tövbe bela vermesin de.
Allah belamı vermesin.
Hanımıma Erman.
Kızım buraya bir şey getirmedin değil mi, şişe mişe? Parfüm marfüm içmedin değil mi sen?
Erman.
Ne? Kız 35 defa Erman dedin, yeter, millet daralır. Allah senin belanı, asetonu mu içtin sen? Ne yaptın ya?
Kaç yıl yanına geliyorum. Sen de hemen aynaya bakarsın. Oldu mu Erman?
Çekil tamam.
1, 2, Bismillahirrahmanirrahim.
Kalk. Bu kim? Bu ne kız, doğum lekesi mi?
Erman biraz yamuk çizmiş olabilirim. Hatta lafı bile var. Göz yapayım derken kaş çıkardım.
Bu göze benziyor. Pörtlek oldu bu. Pörtlek gibi duruyor bak. Kusura kalma abiye. Ali Kırca'ya döndüm bak. Benden randıman mandıman alamazsın. İyi geceler. <laughs>
Erman.
Ne?
Erman. Bak kaşsız da seviyorum ben seni. Oldu mu Erman? Erman.
Ya abiyim lütfen, ben bu şekilde randıman alamam diyorum sana ya. Lütfen ısrar etme. Benimle beraber olmak istiyorsan kaşlarımı beklemen <laughs> lazım.
Yok yok Erman. Bir çoraplarımızı çıkarsak yeter aslında. Kaş dediğin yani bugün oluyor yarın olmuyor.
Ya kızım ben neredeyim sen neredesin? Allah belanı vermesin ya.
Yok Erman yok.
Badem yağı sür sabah ona göre.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.